Bazı konuları insan geride bırakabiliyor ama bazılarını bırakamıyorsun. Bazı konuları insan geride bırakabiliyor ama bazılarını bırakamıyorsun.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sarılmıyoruz.
Şöyle.
<laughs> Şöyle yapalım. Ben şu maskemi çıkartayım da şöyle güzel çekiyor değil mi abi?
Tamam. Tamam. Tamam.
Size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Neden teşekkür ediyorum? 2020 yılını dolu dolu geçirdiğiniz için.
Teşekkürler.
Çünkü ne olursa olsun ürettiniz, güzel şeyler yaptınız ve hala yapıyorsunuz.
Evet, ne güzel, ne demek.
Tamam, aşktan başlar konuşuluyor. Olsun. Size aşk kadını olarak istiyorlar gençler.
Evet.
Öyle görmek istiyorlar. <laughs> Son röportajımızda şunu söylemiştiniz. Ben aşkı çok seviyorum, inanıyorum. Olduğu zaman da zaten her zaman gösteriyorum. Sevgiye inanıyorum demiştiniz, değil mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Evet. İyi günler Magazin Express izleyicileri. Bugün ikinci bir video daha çektim. Üzüldüğüm bir haber oldu aslında. Hadisenin evet, büyük aşk bitti. Kaan Yıldırım'dan ayrıldıklarını artık çok iyi bir şekilde biliyoruz. Nasıl biliyoruz? Hadise işte bakın buradan takipten çıktı. Artık sıfır. Kaan Yıldırım da takipten çıktı ve Kaan Yıldırım'la olan fotoğraflarını Instagram'ından sildi. Aynı şekilde Kaan Yıldırım da bu şekilde hadiseyle ilgili bütün paylaşımlarını sildi ve hadiseyi takipten çıktı izleyenler. Hadisenin aslında bu tabii hani daha önce bir pandemi sürecinde bir kavgaları olmuştu, büyük bir kavgaları ve orada hatta sosyal medyadan ayrıldıklarını duyurmuştu. Ama daha sonra daha birkaç ay sonra barıştılar. Hatta bunu bir basın toplantısında, bir tanıtım esnasında bunu da barıştıklarında mutlulukla söylemişti. Yani kendisinin hata yaptığını, fevri davrandığını da hatta üstüne basa basa söyleyerekten bunu söylemişti. Ama
Sürekli işte ayrıldı, beraber, beraber değil ayrıldı haberleri çıkıyor. Artık sizi bulmuşken uzun süre sonra size soralım dedik.
Yani tabii bu şimdi Türkiye magazini maalesef bir ilişki başladığında ayrılıyorlar oluyor. Ondan sonra tekrar birleştiler oluyor. Yani o süreçte tabii insan biraz üzülüyor. Çünkü hiçbir şey yokken ayrıldılar diye haberler çıkıyor. Onlar tabii insanın canını biraz yakabiliyor ama yapacak bir şey yok. Sizleri de anlıyorum. Bazen diyorum acaba bilerek mi yapıyorlar bu haberleri? Bir resim mi istiyorlar diyorum acaba.
Ama yapacak bir şey yok yani.
Ama bir röportajınızda da efendim şunu demiştiniz. Bir ilişkim olduğu zaman koluma takar, zaten sizlere gösteririm demiştiniz.
Hayır.
Bir yıl oldu neredeyse, biz Benek'ten haber alıyoruz.
<laughs> Şöyle pandemi girdi araya arkadaşlar.
Korona var.
Pandemi girdi.
Aslında tam tersini söylemiştiniz. Bu yüzden mi hiç kamera karşısına çıkmadınız?
Nasıl?
Ben sevgilim var demem, aşığım demem demiştiniz.
Ben şimdi bir dakika, büyük konuştuğum anlar oldu şimdi. <laughs> Şimdi yani bir 2 2 4 büyük konuştuğum anlar oldu. O görüntüleri de maşallah siz aralarda veriyorsunuz. İzlerken kendime gülüyorum. Demek ki dersimiz ne? Ne oldu? Büyük konuşmamak lazım. Ama işte oluyor, hepimiz insanız yani.
Ama sonrasında sizin şahsınız tarafından yapılan bir ayrılık açıklaması da oldu. Şimdi bizim kafamız hep bunlar karıştırıyor işte. Aydınlatın bizi.
Fotoğraflar silinip yerine de yüklenmeyince hala bir ayrılık söz konusu mu diye de.
Evet. Ama şu an öyle bir şey yok gibi algıladım ben, bilmiyorum.
Net soralım, barıştınız mı?
Aydınlatın bizi artık Hadise Hanım.
Yani şöyle 2020'de hangimizin psikolojisi yerindeydi ki? Bu bir. İkincisi, yani ben de insanım, benim de duygularım var. Bazen yoğun yaşayabiliyoruz. Bence kadınlar özellikle beni bu konuda anlar. O yüzden size bakacağım. <laughs> Ama onun dışında her şey yolunda, çok mutluyuz.
Allah tamamını erdirsin mi desek artık o zaman?
Her şey yolunda, çok mutluyuz.
Peki evlilik haberleri de sık sık gündeme geliyor. Bununla ilgili planınız var mı?
Yani evlilikle ilgili zaten hemen haber yapıyorsunuz.
Tam
Siz enteresan arkadaşlar, yapmayın, gözünüzü seveyim. Öyle bir şey olursa zaten duyarsınız.
Yollarınızda gül dökmüş falan deniyor.
<laughs> Ben detaylara girmeyeceğim. Dediğim gibi her şey yolunda, çok mutluyuz.
bu soruların sonu gelmeyecek gibi gözüküyor.
Evet, gelmeyecek, aynen.
Teşekkür ederim.
Ama sonradan yeni haberler ortaya çıktı. Biliyorsunuz bu Ebru Gündeş'le ilgili böyle iddialar ortaya çıktı. Ebru Gündeş'in işte aldatıldığı veya bunun hadiseyle olduğu konusunda iddialar ortaya atıldı. Ortalık bir anda karıştı ve hadise bu konuda çok sert bir açıklama yaptı ve bütün herkesi sildi sosyal medyasından. Bir tek Kaan Yıldırım'la olan takipleşmeyi, yani ona sahip çıktı. Kaan Yıldırım da hadiseye sahip çıktı aslında bu zor gününde ama ne olduysa birkaç ay sonra demek ki bunu atlatamadılar bu olayları ya da başka şeyler de vardı belki, üst üste bindi ve dolayısıyla aşamadıkları için de ikisi birden ayrılma kararı aldılar ve hadise ne yazık ki yine aşk hayatında bir mutsuzluğa daha imza atmış oldu ne yazık ki. Keşke hatta biliyorsunuz daha önce bir evlenme konusu bile gündeme gelmişti. Kaan'la birlikte hani evleneceklerine dair bu dev çok büyük bir aşk yaşadıklarına dair ama olmadı. Keşke olsaydı.
Demek ki her şey böyle olmayabiliyor. Hadisenin tabii ki çok üzüldüğüne eminim ama bir tek bu değil tabii asıl önemli olan. Hadiseyle ilgili pek çok problem, daha doğrusu sorun, yani haberler söz konusu. Yani bir Ebru Gündeş olayı çıktı. Ondan sonra şimdi O Ses olayı patlak verdi. İşte yerine Gülşen gelecek deniyor. Böyle şeyler ortaya çıkıyor. Hadiseyle ilgili pek çok olumsuz böyle haberler ortaya atılıyor, çıkıyor, iddialar oluyor. Hadise ne kadar sağlam durmaya çalışsa da duygusal bir karakter yapısı olduğunu ben çok iyi biliyorum. Ve tabii ki Kaan'la olan ilişkisi de ne kadar hani şey yapsa da sahip çıkmaya çalışsa da, daha doğrusu üstün, yani şey yapsa da olmadı. Demek ki bir şeyler bitmiş. Daha önce bitmişti zaten bence. Tekrar denemeye çalışacağız. Çünkü bu bazen o ilk ayrılıkta söylenmeyecek sözler söyleniyor ki bundan bir tanesi de zaten sosyal medyada yansımıştı biliyorsunuz. Bu ne olursa olsun kişiler için unutmuyorlar bu tür durumlarda. Dolayısıyla da onlar mutlaka unutulmamıştır ve daha sonradan çıkan böyle haberler ya da işte şeylerden sonra da belki başka şeyler de vardı, bilmiyoruz. İddia ve aralarındaki ilişki, aşk bitmiş oldu izleyenler. Hadiseye ben her zaman doğal içten olduğu için sevmişimdir. Mutlaka kendisine uygun yeni bir aşk defteri açacaktır ilerleyen zamanlarda. Onu ve mutlu olmasını gönülden istiyorum ben. Çünkü gerçekten herkes istiyor da o da çok hak ediyor. Herkes hak ediyor da o da hak ediyor. Ve Hadise'nin mutlu olmasını gönülden istiyorum. İnşallah kendine uygun yeni bir aşk ve sevgi bulur ve ilerleyen zamanlarda birlikte evlilik ve hatta bir aile kurma yoluna da inşallah gider diye diliyorum. Efendim, bizi izlemeye devam edin. Daha yeni haberlerle birlikte olacağız. İyi günler diliyorum.